Casino Pro Games kanalından herkese selamlar, saygılar, sevgiler dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Abi on iki bin iki yüz T L bakiyem var, geçtim Sweet Bonanza'ya. Abi hemen şöyle alımımı yapmadan önce oynadığım siteden bahsedeyim. on binden değerlendiriyorum şansımı. Gayet güvenilir bir site, yorumlar kısmına bırakacağım. Yeni üye olan, üye olan herkese deneme bonusları veriyor. Siz de gönül rahatlığıyla giriş yapabilirsiniz. Benim de gönül rahatlığıyla giriş yaptığım sitelerden bir tanesi. Yatırımlarda, çekimlerde hiçbir sıkıntı yok abi. Hızlı yatırım çekim olsun, kayıp olsun, her türlü şekilde yani yardımcı oluyorlar. Kanalıma abone olup bildirim seslerini de açarsanız sevinirim dostlar. Güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum ve iki bin dört yüz liralık alımımla oyunuma dahil oluyorum. Bu arada dostlar açıklama kısmına diğer kanal linklerimi de bırakacağım. Onlara da abone olup bildirim seslerini açarsanız sevinirim. Hadi Bonanzam, sıra sende şimdi. Güzel güzel ödemelerini yapıyorsun bak, kombolar, arkasına güzel çarpanlar. Ver şimdi karpuzları, harikasın. Üzüm. Güzel abi, mor gelir mi iki tane daha? Of, on çarpan da indi, güzel. Burası biraz iyi oldu abi. En azından boş çarpansız geçmedi. Her spin aslında öyle olması gerekiyor. Ama Bonanza yani ilk satın almada her zamanki gibi üzecek mi bizi? Son spin. Evet abi, her zamanki gibi ilk satın almada üzdü bizi. Sağlık olsun, ilk elin günahı olmaz diyoruz. Hemen şöyle abi iki tık arttırıyorum, üç binle devam ediyorum. Ver maviyi. Artı beşimiz geldi abi, güzel. İlk spinden artı beşi kaptık. Karpuzla oturdu muz. Gelmedi, yetişmedi abi muz. Bıraktı öyle onu. Abi güzel bir yerde yapıştıracak. Gelsin lan yeşillerde. Hadi be. Altıda kaldı yeşil. Bari artı beş verseydin oğlum. İki şekere sarma. Vereceksen artı beşimizle devam ettir bizi. Bak burası güzel, çarpanımız da iyi. Of, yirmi beş daha indi. Yapsana lan muzlu üzümleri. Abi efsane olurdu onları da yapsa var ya. İşte vermeyince vermiyor. Bonanza bu. Sağ solu belli olmaz. Bir yerde de verdi mi komple bütün her şeyi zararı mararı çıkartır. Lan çarpanları güzel vuruyoruz da bir komboyla bırakıyor işte ya. Mavi, erik. elli çarpan, elli altı çarpan gitti abi. elli altı çarpan gitti. Abi bir de iki bin sekiz yüzde deneyelim.
Şansımız nerede açılacak abi? Şansımız bir açılsa, bir yerde bir yakalasak şansımızı arkasından koyacağız da. Artı beş geldi. Bakalım iki bin sekiz yüzde mi açılacak şansımız? Bir müdahale ettik abi. Müdahale arkası. Karpuz oturdu. Muz. Şimdi mavi. Hadi be. Mavi yerine erikinde erik sınırda kaldı orada da. Güzelsin. yirmi çarpan var. Devam et oğlum karpuzlu. Harikasın. Muz. Güzel oldu abi. yirmi altı çarpan. Güzel oldu burası. Bir yerde efsane açılacak abi şansımız. Ama yeter ki açılsın be artık. Elmalar oturdu. Yeşil de geldi. Çarpan indir oğlum. yirmi beş geldi. Güzelsin. Harikasın be. Güzel abi. Bahisi çıkardık. Girdiğimizden beri bahisi çıkaramıyorduk. Şimdi çıkardık. Artıya da geçtik. Şimdi bak fazlasını istiyoruz. Hız kesmeden devam et oğlum. Ekran güzel. Devam et. Muz erik. Muz erik oturdu. Karpuz. on çarpan indi. Son spinde boş geçti abi. Tekrar üç binden devam edeceğim abi. Hani bir üç bini kendine getirip vurmak istiyorum abi. üç binden güzel bir ödeme almak istiyorum. Hadi be oğlum, bırakma şöyle ekranları sınırda. Abi elliyi gördük. Kötü yere indi. Büyüsün gelsin yüz çarpan olarak. Güzel kombolu bir yere. Lan hadi be, otuz çarpanımız vardı burada. Devam etsen oğlum işte be. Son spin. Erik. Şimdi karpuz. Of güzel yeşil. Hadi lan indirsen lan bir tane daha yeşil. Abi üç bin bugün şansımızı açmayacak belli oldu. Şöyle üç altı yüze gönderelim abi. üç altı yüze gönderelim artık. Maviler geldi. Muz. Muz elma oturdu. Devam et çarpan. Abi çarpan gönder. Güzelim çarpan yollaman lazım. on çarpan geldi. Bir tane daha yollar mı? Güzel abi. on çarpan da olur. Yeşiller oturdu. Elma geliyor. Elma da geldi. Çarpanlar. Lan oğlum çarpan ver be. Bak burada güzel combo yakalıyoruz. Çarpanları esirgeme, yapıştır gelsin çarpanlar abi. Az çok deme, boş geçme oğlum.
Erikler oturdu. Karpuz üzüm. Şimdi karpuz. Çarpan. Of güzel indi abi çarpanlar. Son anda üç tane farklı farklı çarpan indi. yirmi beş çarpanla aldık abi. Bahisi çıkardık. Gözüyle bakıyorum yani. Artı beşimiz geldi. Son dakika gelen artı beş. Güzel olur. dört şeker hem de. Bir de çarpan ineydi buraya. Efsane güzel olurdu be. Artık şu dört çarpana bir tane güzel bir şey, dört şekere güzel bir çarpan istiyorum ya. Lan son spin. Abi verdiği artı beş sadece zaman kaybı oldu. Başka da bir şey yaratmadı. dört binden devam ediyorum abi. Abi şöyle güzel combo yapıp çarpanı yapıştıramadık bir türlü. Bir yakalayamadık onu. Onu bir yakalasak. Gelecek de devamı mor yedide kaldı. Kafadan yedide yedi mor gitti abi. Hadi ama artık oğlum çok boş geçtin. Ver şimdi burayı. Erik. Yakalayamıyoruz abi. Komboyu yakalayamıyoruz istediğimiz gibi. Yakaladığımızda da çarpan vermiyor. Bonanza bugün bizim üstümüze oynuyor. İndir ama lan. Abi. dört sekiz yüz yapacağım ya. Abi girdiğimizden beri full zarar. Bu zararı burada çıkarıp artıya geçmemiz lazım. Devam et. Yeşil çarpan. Yeşil üzüm oturdu güzel. Çarpan ver. yirmi beş çarpan geldi. Çok güzelsin lan. Harikasın be. Bu işte oğlum ya. Yapacağım bu ya. Güzel oldu bak burası. Devam et şimdi. Hız kesmeden devam et oğlum. Hadi artık. Abi bir yerde verdin. Devamını getirmen lazım. Artı beş gelse güzel olurdu. elli çar, elli iki çarpan gitti abi. Hiçbir şey patlatmadı. İkinci ellide yine bir şey patlatmadı. Artık son spine geldik. Bir yerde verdi abi sadece, gördüğünüz gibi bir yerde verdi. Şöyle biraz düşeceğim abi. iki bin dört yüz kadar. İlk satın almam iki bin dört yüzdü. Tekrardan iki bin dört yüze düşüyorum. Yani iki tane elli görüp de boşa gitmesi üzer ya bizi. Hadi lan iki şeker yine kaldı. Abi ne verdin ki alıyorsun ya. Vallahi bak ne verdin? Verme lan. Tamam bu şimdiye kadar vermedin, şimdi de verme, boş ver.
Yaptığı şeye bak abi ya. Yaptığı şeye bak ya. beş dört yüz yolluyorum abi. Hadi bak. İkinci joker hakkımı kullandım. Biri ilki dört bin sekiz yüzdü. Bu da beş bin dört yüz. Yapıştır gelsin oğlum beş bin dört yüzde. Yapıştır gelsin oğlum burada. Of, morlar gelir mi? Mor gelir mi? Morlar geldi, güzelsin. Devam et çarpanla. Abi ufandan indirdi. Komple ufak çarpanları indirdi. Ama olsun, sıkıntı değil. En azından çarpansız geçmedi o morlar. Artık yap oğlum. Devamını getir artık. Üzme lan bizi. İkinci joker hakkı. Muz. Artı beş geldi. Bir de çarpan gelir mi? Görmedik çarpanı. Hadi bak abi, şu artı beşi boş geçirme ya. Rica ediyorum senden. yetmiş abi, ne zaman elliyi görsek boş ya. Ne zaman elliyi görsek boş. Verdiği artı beşlere baksana abi. yirmi çarpan var. Yeşil oturdu. Erik de geldi. on iki daha indi. Güzel. Burası da güzel oldu abi. Bahis çıkarıp artıya da geçtik. Yani hala zarardayız tabii ki. Abi oyun bir dolu bir boş sanki. Tekrar iki bin dört yüz yapacağım ya. Tekrar iki bin dört yüz yapıyorum, bir bakalım. Ne oldu? Belirsiz. Bir satın almayı yaptık abi. Bir dolu bir boş yapıyor da. Artı beş geldi, güzel. Ama şu boş geçmesin artık ya şu artı beş. Yemin ederim şu artı beş boş geçmesin artık. Veriyor abi komple. Zaman kaybı yani, başka bir şey değil. Ver erikleri, karpuzları şimdi. Güzelsin. İndir lan yüksek çarpanını. Mor da oturdu. İndir lan bir çarpan da. Artı beş de geldi. Çarpanı yükselt. Abi çarpanı yükselt artık be. dört de bıraktı orayı ya. yirmi beş gitti. Devam et şimdi üzümle. Erik oturdu. Üzüm. Şimdi üzüm. Mavi de geliyor. Gelmedi mavi. Bir müdahale ettik abi. Oğlum artık burası olsun lan. Bak ya. Bak ya.
Gerçekten Bonanza deli etti bugün bizi ya. Ver lan. Harikasın. Üzüm. Harika. Üzüm gelsin çarpan sonra. Abi çarpan yolla. Olur lan. sekiz de olur. Sıkıntı değil. Olur lan. sekiz de olur oğlum. Bu çarpanlar büyüyüp gelsin ya. Büyüyüp gelsin abi bu çarpanlar. Büyüyüp gelsin. Abi tekrar dört bin sekiz yüz yapıyorum ya. Ya bir yerde bir vuracağız. Hadi ama orayı bir bulalım ya. Orayı bir bulalım. Bir müdahale ettik abi. Elmalar oturdu müdahalede. Ekran yemyeşil oldu, patlamadı. Yeşille karpuz. Abi konuşturmuyor ya. Gerçekten konuşturmuyor. İndir şimdi yüksek çarpanını. Abi çarpan indir. Lan Erik de geldi. Bir çarpan daha indir be. yirmi geldi. Güzel. Son anda yirmiyi de yakaladık abi. Son anda yirmiyi de yakaladık. Abi. altı bin ya. beş dört yüz yapacaktım da yapmıyorum. altı bini yolluyorum ya. Düşecektim, düşmüyorum. Yükseliyorum. Artık şu oyun bir kendine gelsin. Of, kalpler oturdu. Devam et, çarpan indir. on iki çarpan geldi. Güzel be. Of, kalpler nasıl güzel oturdu öyle be. Güzel aldık be buradan işte. Burası bir nefes aldırdı abi bize. Hız kesmeden devam et lan şimdi. Devam et oğlum şimdi. Erik. Erik mavi. Abi çarpan indir. Erik de geliyor. Güzelsin. Güzelsin abi. Buradan da aldık. Güzel oldu bu. Devam et şimdi. Hız kesmeden devam etmen lazım oğlum. Güzel bir komboyu tekrardan yapıştır. Ne güzel oturdu abi kalpler öyle ya. Ya şu iki şekere sarma ya. Ne olursun şu iki şekere sarma. Başka bir şey istemiyorum senden be oğlum. Devam et. Erik geldi. Yeşil. Gelir mi? Üzüm de olurdu. Olsun, buradan da aldık abi. Hadi lan. Yap lan burayı. Üzüm oturdu. Erik karpuz. Çok güzel. Karpuz çarpan. Bir çarpan daha indir lan. Ma- muz da geldi. Çarpan indir bir tane daha. Lan bir çarpan daha lan. Olur ama abi. Burası da güzel olur. Sıkıntı değil be. Burası da güzel olur be. Devam et. Son spin lan. Hadi be, son spinde de bir şey vermedi. Abi şöyle. Tekrar iki bin dört yüze kadar düşeceğim.
Eğer burada da güzel bir ödeme verirse son oyunum olur abi. Son oyunum olur bak, burada da güzel bir ödeme versin ama. Mor gelir mi? Morlar gelmedi lan. yedide kaldı. Mor gelse efsane yüz olurdu. Arkası komboyu devam ederdi be. Devam et lan burayı. Güzelsin. Erik. altıda kaldı abi Erik. Bir müdahale ettik abi son spine. Bir şey vermedi. Abi şöyle beş bini yatırıyorum ya şuraya. beş bini gönder gelsin oğlum. Hadi lan. Yapıştır gelsin beş bin de abi. Lan kafadan yirmi beş gitti. Yap artık bu oğlum. Çok boş geçtin. Çok boş geçtin abisi. Hadi lan, ekranın sınırda kalmasına bak abi ya. Hadi oğlum. Yeşil elma oturdu. Çarpan indir. Ver abi çarpanı lan buraya. Son spinde vuralım lan. on iki geldi lan. Bir tane daha indirir misin? Güzel oldu abi burası işte. Biraz bir şeyler kaptık abi buradan. Son anda kötü bitmedi. Abi altıyı gönderiyorum ya. Son spinde en azından bir şeyler yaptı. Tekrar altıyı yolladık abi. Hadi bakalım lan. Yapıştır gelsin şu altıda. Vur gelsin oğlum. Lan be, yine yedide kaldım or be. Sıkıntı değil abi. Gelecek. Bir arada yakalayacağız burada da. İndir lan erik yeşil. Uf, yeşiller çok güzel oturdu. Çarpan yirmi çarpan geldi. Erik de oturdu. Harikasın. Mesela kalpler oturdu. Çok güzel, son çarpandan indi be. Koyduk be abi. Vurduk be abi. Koyduk be. Koyduk be bu işte be. Yakalayacağız dedik. Yakaladık abi ya. Çok güzelsin be sen. Devam et lan. üç spinimiz vardı alan. Devam et be. Bir tanesin be oğlum sen. Bir tanesin. Vurduk işte abi. Vurduk be. Yakalayacağız dedik bir yerde. Yakaladık, vurduk abi. Son spin. Artı beş geldi abi son spinde de. Ver muzları. Karpuz oturdu. Muz. Güzelsin. Erik de geldi. Bir çarpanla iner mi? Güzel abi güzel. on iki çarpan buradan da aldık be. Buradan da aldık be abi. Artı beşimiz de var. Geliyor şimdi abi. Bu artı beşte de geliyor.
Devam et üzüm erik. Karpuz oturdu. Üzüm erik. Gelmedi abi üzüm erik. Uf, otuz çarpan gitti be. Son spinde böyle geçti. Abi hiç sıkıntı değil. on iki binle oturdum. kırk altı bin sekiz yüz ile oyunumu burada sonlandırıyorum. Efsane koyduk abi, arka arkaya kalpleri yapıştırdık. Çarpanlar da indi abi, ödememizi aldık. Benim oyunum burada biter. Tekrardan söylüyorum abi, on binden oynuyorum. Gayet güvenilir bir site. Yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Yeni üye olan herkese deneme bonusu veriyor. Gönül rahatlığıyla giriş yapabilirsiniz. Benim de gönül rahatlığıyla giriş yaptığım sitelerden bir tanesi. Çekimlerime gidiyorum abi şimdi ben. Kanalıma abone olup bildirim seslerini açarsanız sevinirim dostlar. Güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum. Açıklama kısmına da dediğim gibi diğer kanal linklerimi bırakıyorum. Üye olup bildirim seslerini açarsanız sevinirim. Güzel etkinliklerle, çekilişlerle sizlerle beraber olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.